Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Brawl Stars oynuyorum. Bugün ikinci videom. Şimdi ödüllerden kredi gelmiş bize. Boyu açabilecek miyiz? Bir bakalım. Evet, bu açıldı. Destansı bu. Çok güzel, çok güzel. Öbür karakter neymiş? Ender ya, dikeşi. Rosa mı? Bence bakayım. Rosa. Şimdi El Primo var. El Primo Ros'un aynısı. O yüzden önce bunu da açabilecek miyiz? İki video açmaya iki karakter açacağız. Bakalım burada ödül varmış. Kredi ise çok güzel olur. Ve kredi 74 kredi açıldı mı? Ve o da açıldı. Çok güzel. Bakalım. Aç bakalım. De boyla de bir video Süper Ender geliyormuş. Süper Ender'ler bitmemiş mi? Evet. Ha. Karma Teach mi yoksa 8 bit mi? Bence Teach. Çok. İnşallah bunu da açarız. Şimdi bir maç girelim bunlarla. Evet. Ne gelmişti? Hı. Böyle bir tane maç girelim.
One shot. There is no death, only a change of wounds. Strong as the mountains.
Sıcak bölge olmaz. Ya da sıcak bölge. Görev tamamlamaya çalışıyordum da arkadaşlar video dışı. Ya da şey alalım. Tek hesaplaşmaya. Videomuz çok uzun olmayacak arkadaşlar. Evet. Bu arada like istemeyi unuttum. Like atmayı 5000 like yeter arkadaşlar. Abone de olmayı da unutmayın. En önemli şey. Bu oyun sevenler like atsın. Ölme ihtimalimiz var çünkü bu çok... Ah, evet. Bu çok az seviyede. Ben bu oyunu pek sevmiyorum.
I am guided by the spirit.
Şey tamam. Tek hesaplaşma olmasın. Sıcak bölge olsun.
Hadi bismillah. İnşallah diş de açarız. Onu da açarsak çok güzel olur. Hedefimiz Chrome bu arada. Chrome açmak ya da efsanevi bir karakter açmak istiyorum.
I am guided by the spirits.
O yüzden hızlı tüm karakterleri yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben otomatik seviyorum yani kendi ayarlamam sevmiyorum. Otomatik en iyi bence arkadaşlar. Şurada tuzakları salalım. Çok güzel.
Fly like an eagle.
Kan oldu. Tuzaklara birisi düşer kesin. Ay.
One shot.
Aşağıya gelsin bu pis tuzaklar. Çok güzel aldık. Kaç killimiz var? 5 kill çok güzel. İkinciyiz.
Patience is the key.
Son bir tane daha girelim. Videoyu sonlandıralım. Hem de görevimizi bitirmiş oluruz. 250 görevi. Evet. Arkadaşlar bazılarınız videolarımı izliyor ama like atmıyor. Şu anda bir tane video yayınlamıştım. Zeki aldım.
Live strong as the mountains.
10 bayağı çok kişi görmüş. Görüntülemeyi çok diyor. Ama 0 like ve abone. Lütfen arkadaşlar.
My mind, I am one with nature.
Çok güzel. Tuzaklarımızla Frank'i aldık.
Live strong as the mountains.
Şurada tuzaklarımızı salalım. Bölgeyi almaya çalışın. Tuzaklarımız gelirse.
I am one with nature.
Çok güzel.
I am guided by the spirits.
Alıyoruz.
Fly like an eagle.
Hadi salın tuzakları ya. Çok güzel ele geçirdik. Kaçıncıyız? Ya kaç kilimiz var? 6 varmış arkadaş. Çok güzel. Görevimiz tamamlandı. Çıkalım bakalım.
We must fight for peace.
Aa, görevi niye vermedi ki? Bir saniye, görevler kısmına geçelim. Ha doğru, pardon arkadaşlar ya, 500 sanmıştım, 250'miş. İnşallah Chrome Pass'ı da alırız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.